Geç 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 geç. Çabuk.
Tamam, hemen şunu alalım.
Şu şunu at gitsin şuraya.
Vallahi bu rahatlığınız öldürecek beni.
Aynı rahatlığı ya.
Ele relax ki. Kireç sökücüyü de bana versen.
Alayım onu.
Hışırdasın yerler, yerler hışırdasın.
Hamdiye Hanım, o duşakabin temiz görünüyordu.
Çok da temizdi, leş gibi.
O yanları falan kötü da.
Temiz değilse söyleyin. Neresinde ne var?
Tamam, temiz değil ki. Görünüyor zaten. Kireç sökücüyü önceden söküp geldik.
Aa, tamam temiz değil ki, anlamadın mı?
Benim elime kramp girdi ama. Elim kilitlendi.
Aa çok kötü oldu. Çık çık gel. Salla salla salla. Aa.
Gelin bir bakalım ne olmuş.
Niye öyle oldu?
Kilitleniyormuş bazen.
O zaman bir beş dakika mola verelim, bir parmağı geçsin.
Verelim tabii canım. Hadi sen de geç bir bak kadına.
Aç parmaklarını göster millete. Kolonya ile olduk.
Şimdi Allah razı olsun.
Hamdiye Hanım, neden böyle oluyor elinize? Ne hastalığı bu böyle?
Damar.
Damarları çok inceymiş.
Damarlarım çok ince olduğu için kasılıyor.
Kız hep böyle mi olacak yani bu?
Oluyor. Hep olmuyor aslında fazla bastırdığım zaman.
Bunun bir tedavisi yok mu?
Hiçbir şey yok. Doktora da gittim, ortopediye de gittim, her yere de gittim, hiçbir şey yok. Damar çok ince olduğu için hiçbir şey yapamıyorum.
Aa.
Belki Kadir bir çözüm bulur size.
Beyaz sabunla o parmakların. <laughs> Ben nerede? Kaplıcaya, hamama falan gittin mi kaynar suya?
Ha.
Bir git sen bir sıcak suya gir. Allah şifa versin.
Amin.
Ne oldu Kadir? Niye öyle kötü kötü bakıyorsun bana?
Şunu çeksenize bak, adam telefonla oynuyor orada. Ben olsam çekersiniz değil mi? Bak hiç çekmiyor hiç. Sen var ya çok fenasın. Sen kesin buradan rüşvet bile alıyorsundur. Hiç bu adam orada telefonla oynuyor. Sen bari oynuyor değil mi?
Evet, oynuyorsun dış ses.
Yemin ederiz oynuyor. Bakın telefonla oynuyor orada. Şu suyu bana bir aç Pakize su.
Kadir, duşakabinin içi yalnız çok leş.
Sen kapat bu suyu, bu çok taziksiz akıyor. Ben şuradan dolduracağım. Çabuk Hamdiye haydi.
Duşakabinin içi çok felaket.
Felaket felaket, ondan haberdarım ben de.
Vallahi felaket. Hep sabun kalıntıları hep.
Vay, kız bu nasıl banyo?
Son otuz dakika.
Bak bak Kadir. Gel bir suya bak, leş gibi.
Evet görüyorum dibimi berbat. Evet sayın seyirciler, elimizden geldikçe su tasarrufu yapmaya çalışıyoruz. Kovaları doldurup kullanıyoruz. Ama inanın evlerimiz o kadar kirli ki yani yıkamadan temizlenmiyor. Ayrıca suyu boşa kullanmıyoruz. Bir kiri, bir yağı temizlemek için kullanıyoruz. Bazen yorumlara yazıyorlar. Sizden rica ediyorum sadece bir ıslak bezle gelin şu banyonun duvarlarını bir temizleyin bakalım, temizleyebiliyor musunuz? Ha, tasarrufu evinizde yapın.
Çıkabilecek mi bir de?
Temiz evi temizlerken yapın. Fazla su kullanmayın. Ama bizim evlerimiz o kadar kirli ki yani inanın bezi batırdığımızda simsiyah oluyor. Onun için lütfen boş yorum yapmayalım. Darlıyorlar beni bazıları. İnce ince bas kız, ince ince bas. Şu banyonun yerine sen bir su dök bakayım, az dur.
Son on iki dakika.
Banyonun fayansları var daha.
Tamam, duşakabinin içine su dökeceğim.
Dök dök dök, hadi hadi hadi. Kız gümrükten izin mi istiyorsun sen oraya su dökmeye?
Ama oradasın sonra diyorsun ki su geliyor.
Bak dikkat et, kafanı ıslatma.
Heh, bak işte o yüzden senden izin istiyorum.
Üstlerini bezinle al.
Tamam öyle yapacağım.
Bak nasıl gidiyor.
Banyo çok e, yoğun bir şekilde sıkıntılıydı, pisti. E, bence buraya biraz yoğunluk gösterirse Hamdiye için artı bir avantaj olacak puan konusunda.
Tamam suyu kapat hadi çekiyoruz.
Maşrapayı alabilir miyim Kadir? Şu duvara su dökeceğim. Bir de bez alayım bir tane hemen.
Al dur.
Saçınızda var. O bezi kullanın.
Saçımdaki zaten saç gitmiş.
Ah.
Son sekiz dakika. Acele edin.
Vay, kapının üstünü görüyorsun.
Bunu eğer ki o kuaför görseydi bizim saçlarımızı yolar.
Saçlar yolmak derken.
Bak.
Tamam, kapıya daha girmemiştik ki. Sanki onu es mi geçti?
Canım daha yarım saatimiz var. Sen de ne kapısı?
Hayır, ne alakası, öyle değil yani. Daha hani kapıya geçmedi.
Son dört dakika.
Yanayım yanayım ateşlerde yanayım. Ah buraları bitirip de bir finale gideyim. Çabuk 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 çabuk.
Bitti bitti.
Vallahi ayna güzel oldu. Elinde maşrafası, terlemiş kaş arası. Göz gördü gönül sevdi vay sızları bağrım yarası. Gel kibarım kibarım, saçları kehribarım. Tamamdır.
Tamam.
Kaç dakika?
Bitti.
iki dakika.
Onda da şu kapıyı sil keçike. Hele kapıyı aldın.
Sildim ya. Aldım kapıyı.
Tamam.
Arkasını da aldım.
Ve nereye unuttuk?
Nereye?
Doğalgaz borusunun üstü ya.
Hemen. Hemen şey hemen merdiven alabilir miyiz?
Kız merdivene ne gerek var? Klozete çıkardık. Ah!
Bu, bu kadar uzun mu Kadir?
Elimi kestin. Allah seni bildiği gibi yapsın.
Bence banyoyu Hamide yüzde on temizleyebilmiştir.
Çabuk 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 çabuk. Hadi gene iyi banyoya da girdik, ses etmeyin. Buzdolabına da gireydik, ele iyi olurdu ki.
İyi olurdu.
Son on saniye.
Dokuz, sekiz, altı, beş, dört, üç, onu ben aldım. İki, bir, Bezat.
Bitti.
Yeter artık, canımız çıktı.
Aynen. Bugünlük bu kadar.
Yani bu kız eline ayağına kramp gire gire bu evi temizledi.
Evet, yaptım.
Helaldir.
Hepimize helal olsun.
O zaman gidiyoruz.
Aynen gidiyorum.
De haydi. Bakalım haftanın ilk finalinde neler olacak birazdan.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.